Being very protected.
Terör devleti İsrail'in uluslararası sularda baskın düzenlediği Madleen gemisindeki on iki aktivistten dördü sınır dışı edildi. sekiz aktivist ise İsrail'in İbranice olarak yasa dışı olarak ülkeye girdiklerini ve tüm haklarından feragat ettiklerini dayattığı belgeyi imzalamayı reddetti. Aktivistler göç mahkemesine çıkarılmalarının ardından Givon cezaevine nakledildi. Madleen'in bağlı olduğu Özgürlük Filosu Koalisyonu Hukuk Danışmanı Avukat Hüseyin Dişli, gelişmeleri Yeni Şafak gazetesine anlattı.
İsrail'in İbranice olarak sunduğu belgelerde aktivistlerin uğradığı hukuksuz uygulama ve gemiye yönelik saldırıdan şikayetçi olma haklarından feragat ettikleri yazıyor. Aktivistler bu yüzden belgeleri imzalamıyor. İmzalayanlar da şerh olarak sözlü ve kendi el yazılarıyla sorgu ve sınır dışı edilme noktasında İsrail hukuku bize uygulanamaz. Çünkü biz İsrail'e hukuksuz olarak girmedik, zorla getirildik. Gemimize hukuksuz olarak el konuldu. Şu anki gözaltımızda hukuksuzdur diye belirttiler. Şerh koyup imzalayanlar da, imzalamayanlar da her şekilde sınır dışı edilecekler.
Dişli, gözaltı süresinin en fazla yetmiş iki saat olabileceğini, istisnai durumlarda ise doksan altı saate çıkarılabileceğini aktardı.
Tüm aktivistler bizim işbirliği yaptığımız Adalah'ın avukatlarıyla görüşebildi. Ancak aileleriyle görüşmelerine izin verilmedi. Aslında burada aktivistler Gazze'ye gitme hususunda misyonlarının devam etmesi için Madleen gemisinin ve kendilerinin serbest bırakılmasını talep ediyorlar. Belgeleri imzalamayarak dünyanın dikkatini Gazze'de tutmaya çalışıyorlar. Bizler de avukatlar olarak onların cezaevindeki sürelerini en aza indirmek için çalışıyoruz.
Dişli, Özgürlük Filosu Koalisyonu'na bağlı geminin İngiliz bayrağı taşıdığı için İngiltere hükümetiyle yazışmalar yapılacağını söyledi. Bayrak devleti olarak İngiltere'nin gemiyi İsrail'den geri talep etmesini isteyeceklerini dile getirdi. Vicdan ve Madleen için Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurusu yapacaklarını, İsrail'in Madleen'e ve yolcularına yönelik hukuksuz eylemlerini Birleşmiş Milletler kurumlarına taşıyacaklarını bildirdi.
Phones, phones need to go. Phones need to go, please. Toss it in the water. In the